Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın üç saat süren Merkez Yürütme Kurulu toplantısında milletvekillerine aşiretleşme uyarısında bulunduğu belirtildi. Kulislere göre Erdoğan, milletvekili veya il başkanlarının akrabalarını parti yönetimine koymamaya dikkat edin dedi. Hürriyet'ten Gizem Karakış imzalı habere göre Erdoğan başkanlığında parti genel merkezinde yapılan A K P Merkez Yönetme Kurulu toplantısı üç saat sürdü. Toplantıda Erdoğan'ın il kongrelerindeki gideceği illerin takvimi de belli oldu. Takvime göre Erdoğan'ın otuz büyükşehir ve bir ile gitmesi planlanıyor. Bu hafta sonu Şırnak'a gidecek Erdoğan. yirmi dört Ekim'de Kayseri'ye, yirmi beş Ekim'de ise Malatya'ya gidecek. Erdoğan M Y K toplantısında son dönemde A K P'ye katılan yüz yaş ve üzeri kırk nene ve dedeyi bizzat evlerinde ziyaret etmek için adreslerini bulun bana getirin. Tek tek ziyaret etmek istiyorum talimatı verdi. Erdoğan nene ve dedeleri kongre döneminde gittiği illerde ziyaret etmeyi planlıyor. Erdoğan'ın bu çıkışı sosyal medyada kısa sürede gündem olurken binlerce kişi damadı Berat Albayrak'la Erdoğan'ın yan yana olduğu fotoğrafları paylaşarak görüşlerini dile getirdi. Bir kullanıcı damadını bakan yapan şahsımdı zaten, ülke değil tımarhane derken başka bir kullanıcı da reis damat akrabadan sayılmıyor mu? Fatma Betül Sayankaya'nınkiler de akraba değil sanırım. Kardeş dediğin nedir ki? Yakın bile sayılmaz diyerek Erdoğan'ın sözlerine göndermede bulundu. Bir paylaşımda da akrabalarınızı parti yönetimine koymayın. Devletin kadroları ne güne duruyor mesajı öne çıktı.